Arkadaşlar merhabalar kardeşlerim, yepyeni bir Brawl Stars videosundan selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on dokuz bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Mega kutumuz da burada, bakın Mega Box yazıyor. on dokuz on sekiz bin dokuz yüz altmış sekiz kupayız arkadaşlar. Çok kastım gerçekten ama bu kupalar yeniden gidecek. Çok üzülüyorum ya. Keşke kupa gitmese ama yeniden kasacağım sizin için. Ve yirmi bin kupa olma mı istiyorsanız bu video on like, bakın arkadaşlar. En fazla istediğim, yani en çok istediğim like sayısı arkadaşlar. on like atın, ben kendimi yirmi bin kupa yapıyorum. Hadi. Bakın arkadaşlar benim taktiğim bu, pusuyorum. Veya birisiyle şey oluyorum. Arkadaş oluyorum. Arkadaşlar gerçekten çok zorlanıyorum. Bana bir arkadaş olacak birisi olsa da Brawl Stars'ta böyle birlikte oynasak, kupa kassak olur böyle iki kişi. Uf ya. Öldük galiba. Videoya girince bir şey oluyor. Yemin ederim bir şeyler oluyor. Kupa kaybetmeye başlıyorum ya. Arkadaşlar kutu açılımı videosunu izle istiyorsanız bir like atıp abone olun arkadaşlar. Bu video on like gelirse hem kupa kasacağım hem de kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Bence çok iyi bir şey bu. Yani kaçırmayın bence. Hem kupa kasma hem de kutu açılımı bence hiç yani kaçırılmayacak bir fırsat. Has. Herkes niye bana geliyor ya? Niye bıktım ya? Bıktım ya. Arkadaşlar telif yemeyeceğim. Şarkıları bana şeyden yazar mısınız? Ee, yorum kısmından arkadaşlar. Böyle bir şarkı açalım, havalar böyle güzel olsun. Oha bunlar ne kadar az. Oha lan. Ne biçim kupa kasmışım az önce. Ya da ben Barley'i alacağım ya arkadaşlar. Bakın bu oyunu oynuyorsanız nickinizi veya şeyinizi yazın. Arkadaşlık kodunuzu. Oradan birlikte oynayabiliriz. Hep böyle üç kişi falan oynarız arkadaşlar. Bir tane de arkadaşını çağırsınız. Benim bir tane arkadaşım vardı. Çok şey ya. Kupa yirmi bin kupa. Vallahi arkadaşlar. Y B C çekti ya, benim de canım istedi çekmek. Dedim ki çekeyim ya, on dokuz bin kupa alıyorum. Bir hatırası olsun. İlk defa arkadaşlar Berat Ali Y T diye birisi var arkadaşlar. Onun kupasına bakarsanız onun sekiz yüz bin abonesi var arkadaşlar. yirmi bir bin kupa. Arkadaşlar ona o kadar yaklaşmışım ki. Bir de o üç yıldır oyun oynuyor. Benim yani ben de iki yıldır oynuyorum ama <clears throat> annemin telefonundaki hesabım gitti. sekiz bin kupalık. İşte ondan beri yani bir yıl, ne bir yıl ya? sekiz ayda on dokuz bin kupa kastım bakın. sekiz ayda on dokuz bin kupa kasmak ne? E ne ya bu? Abi vallahi var ya kimse yapamaz bunu ha. Öyle bir kupa kastım ki.
Yani siz de bir like atıp abone olursanız çok iyi olur. Arkadaşlar bakın, abone sayımız gittikçe azalmaya başlıyor. Bir otuz yedi oluyor, bir otuz sekiz oluyor. Aboneliklerden lütfen çıkmayın ya. Çaresiz kalıyorum vallahi. Son videom diye mi yazsam? Düşünüyorum böyle bazenleri ama. Oh, gaza öldüm be. Öldüremem çünkü Leon. Arkadaşlar aşağıda paylaş butonu var bak lütfen. Bakın arkadaşlar lütfen ya, abonemiz fazlalaşmıyor, yemin ederim fazlalaşmıyor ya. Ya o paylaş butonuna bassanız öleceksiniz değil mi? Vallahi öleceksiniz ya. Bir yerleriniz şey olacak. Tövbe estağfurullah. Lütfen arkadaşlar abone olup paylaş butonuna basın. Like atın bakın. Arkadaşlar like'larınıza göre benim de hevesim geliyor. on like atın. Ben size yirmi bin kupaya kasacağım dedim bir kere. Ama zamanını veremem çünkü okullar açılacak gibi. Ama bizimkisi açılmıyor ya. Bakın arkadaşlar tam söz veremem ama yirmi bin kupaya kasacağım bakın. Gerçekten kasacağım. Gerçekten. <clears throat> Elimde amberli bir hesap var arkadaşlar. Onu da çekilişte vereceğim birisine. Arkadaşlar çekilişime katılmak için arkadaşlar. Az sonra size göstereceğim zaten hesabı. on dokuz bin kupa olunca. Arkadaşlar yani öyle bir hesap ki çıldırırsınız. Efsanevi oranı hiç düşmemiş. yirmi bin kupaya kastım. Ay yirmi bin diyorum. iki bin kupaya kastım arkadaşlar onu. Dün falan mı açtım? Evet ya. Dün falan açtık arkadaşlar. Efsanevi Amber var. Arkadaşlar yorumlara katılıyorum. Bir de like atarsanız size yani içinizden birisine vereceğim yorumlarda. Yorumlarda katılıyorum yazın yeter. Katılıyorum. Bu kadar. Yorumlarda katılıyorum derseniz aranızdan birisini seçeceğiz. Katılıyorum yazın arkadaşlar. Hesabı size veririm. Bence bu fırsat kaçmaz. Adamlar hesap vermiyor var ya. Bakın. Çekiliş bile yaptım artık. Bak kaybetmek istemiyorum ya. İstemiyorum ya. Öldü. Oha ilk üçe kaldım lan. İyi iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar bakın. Gerçekten like sayısına göre benim de şey oluyor. Oha! Çok az kupa kalmış. Yes. Son iki maç. Son iki maç. Matematiğim çok iyi. <laughs> Ah ah. Arkadaşlar gerçekten artık söylemekten bıktım. Şu paylaş butonuna arkadaşlarınızla Instagram'da falan bir story falan atın ya lütfen. Lütfen. Bıktım ya. Bıktım ya. Lütfen ya. Videoları çekerken de zorlanıyorum zaten. Haftada bir mi, ayda bir mi video geliyor zaten, Allah Allah. Siz de var ya kıymetini bilmiyorsunuz ha. Öyle videolar çekiyorum siz var ya. Adamlar bu videoların bir tanesini çekmek için var ya üç dört saat uğraşıyor. Ama ben kaç dakikada, on dakikada, yirmi dakikada bitiyor benim işim. Arkadaşlar edit yapamıyorum, tabletim şey. Bir de edit yapmayı bilmiyorum. Bana birisi öğretebilirse yorumlara yazsın arkadaşlar. Dayım, teyzem olabilir. <laughs> Arkadaşlar çekilişimize katılmak için bakın yine söylüyorum. Çekilişimize katılmak için arkadaşlar like at, yani tam like atın ama arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazarsanız katılıyorsunuz direkt. Alınıyorsunuz. Çekilişe alınıyorsunuz. Bunu Discord sunucumuzdan öğrenebilirsiniz. <laughs> Şaka lan şaka. Güldü. Ya öleyim ben. Üf. Oo, sonuncuyu da kullandım. Öleyim ben, öleyim, öleyim. Hadi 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 hadi. Brrrr. <clears throat> Oo, bana like attı. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bizim Supercell de like atın diye bakın. Ah. Biz şöyle oyunda. Bakın. Burada ne diyorlar? Like at. Like at. Like at. Like at. Like at. Like, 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 like istiyorum, like istiyorum, like, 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 like. Arkadaşlar. Bakın. Like atmazsanız bu. Like atarsanız. Nerede en güzeli bakalım. Bu. Bakın kafasını da sallıyor. Diyor ki like atın. Evet doğru. Ya. Ya aptal beni. Kimse. Oo, birisi daha katıldı. Yes. Ya git. Arkadaşlar son ikinci olursak on dokuz bin kupayız hadi. Hadi desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun ve yorumlara katılıyorum butonuna basın arkadaşlar. Yani birazdan on dokuz bin kupa alacağız arkadaşlar. Ondan sonra da size hesabı göstereceğim. Benim ana hesabım olarak biliyordum ama birisine vereceğim işte.
Valla katılıyorum yazın, veriyorum arkadaşlar. Katılıyorum yazarsanız size ben bir yerden ulaşırım zaten. Hemen ulaşırım arkadaşlar. Uf, ben niye Rico ile girdim ya? Salak salak şeyler yapıyorum. Ben niye Rico ile girdim onu da bilmiyorum ha. Arkadaşlar kafa gitti bana on dokuz bin kupa deyince. <laughs> Uf, iki yük daha. Tıs, yılan. Tak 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 tak. Brrrr. Brrrr. Arkadaşlar eğer ki ikinci olursak artı sekiz kupa ve on dokuz bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini açacağım o zaman. Arkadaşlar mega kutu da geliyor. Mega kutuyu açacağım. Sizin için her şey. Her şey sizin için. Bütün emekler ya. Eğlenin diye. Arkadaşlar bakın. Brawl Pass çekilişi yapamıyorum. Niye? Çünkü abonem az. Eğer ki yüz abone falan olursam arkadaşlar, böyle bin abone falan olursam çekilişlerimi vallahi yaparım. Discord'dan falan. Ama Discord'u nasıl yükleyeceğim? Tablet yüklenmiyorsa annemin telefonundan Discord'dan çekiliş yaparız. Onu bana dayım veya birisi söylesin işte. Öf. Hiçbir şey de bilmiyorum ben şu YouTube'la ilgili. Baktın ama yana. Arkadaşlar gerçekten çıldıran bir şekilde artı dördümüzü aldık. Son dört kupa. Son dört kupa. Son dört kupa. Son dört kupa. Oyunun sesini açacağım. Arkadaşlar oyunun sesi çok sevmiyorum ben sesini. O yüzden kapatıyorum. Hemen şuradan nerede benim bakayım. Ya çıldırıyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Arkadaşlar çekilişimiz var. Like atarsanız yirmi bin kupaya kasıyorum. on like. on like. Arkadaşlar maçımız inşallah bir dördüncülükle bitsin ya. İkisini de çocuk olsun. Büyük ne? Büyük ne? Ya bıktık ya, bıktık ya. Arkadaşlar biraz sesimi kısacağım ya, nasıl kısacağım? Arkadaşlar ilk dörde gireceğiz gibi mi geliyor? Hemen öleceğim, hemen öleceğim. Yok ya, hemen ölmeyeyim. Kupa kazanayım yine, bir şey olmaz, ölmeyiz ki. Arkadaşlar çıldırıyorum. Beş kişi. Beş.
Aa, bu gerçekse de öldürsün beni ya. Öldürün beni. Öldü, öldü, öldür, öldür. Arkadaşlar. Ve hayırlı olsun arkadaşlar. Kaç kupayız bakın, yukarı bakın. Arkadaşlar. Ve on dokuz bin kupaya ulaştık arkadaşlar. Açtım kutumuzu. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar on dokuz bin kupa olduk. Şuradan birliğini yükselteyim. Evet, gelmez. Edgar'a gelmiyor. Haber ver.
I will find you.
Arkadaşlar. Şimdi sekiz yapalım. Arkadaşlar. Şimdi size şunun sesini kapatayım da. Şöyle size hesabı göstereyim arkadaşlar. Hesap çok güzel bir hesap. Çekilişimizde veriyorum. <clears throat> Katılıyorum yazın. Vallahi veriyorum bakın. Adını Landy yaptım. Bir tane kostüm aldım. Direkt Amber'i çıkarttım arkadaşlar. Bakın sizin için aldım ben. Yani sizin için, çekiliş için kutuları birikmedi, <laughs> biriktirmedim ama arkadaşlar Amber'ini çıkarttım gerçekten. Kardeşime bile vermiyorum ama size çekilişte veriyorum arkadaşlar. Ben her şeyini alalım da kutularını biriktirin siz. onuncu şeye kadar gelmek üzere yani. Efendim. Anne biraz bekle ya. Tamam. Arkadaşlar bakın size hesabı bir göstereyim arkadaşlar. Böyle çok küçük yani hiçbirini şey yapmadım. İşte bu kostümü aldım arkadaşlar. Ondan sonra kutu açtım. Büyük kutudan Amber çıktı arkadaşlar. Çekilişte veriyorum. Arkadaşlar çekilişte katılıyorum yazın. Ve arkadaşlar like atın. on like benim için böyle bir şey ya. Destek arkadaşlar. Like'lar benim için bir destek arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ama arkadaşlar bakın yorumlarda yazın. Katılıyorum. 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 Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Unutmayın. Bay bay.